Hepimiz Allah yolunda birleşmeliyiz. Tek kuvvet olmalıyız. Bütün dünyanın dengesini sağlarız Allah'ın izniyle. Biz o Resulullah'a inanmışız ki, Resulullah Efendimiz buyuruyor, bana beş şey verildi, benden evvelki arkadaşlarıma verilmedi. Birincisi, nusirtu bir rubi mesirete şehrin. Bir aylık yoldan ismimi duyan düşman korkar. İşte o Resulullah'a ittiba eden, ona uyanlar da aynı hükümdedir.
Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Kad câet rusulu rabbina bil hakkı sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ Muhammed ve alâ Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli alâ şefî'i. Sallu alâ tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Sadakallahul azim. An Ebi Hüreyre'te radıyallahu teala anh. İnteballahu, intedeballahu limen kharaca fi sebilihi la yukhricuhu illa imanun bi ve tasdikun bi rusuli en erci'ahu bima nale min ecrin ev ganimetin ev udkhilehu'l cennete ve levla en eşukka ala ümmeti ma qa'adtu halfe seriyetin ve levedittu enni uqtelu thumme uhya thumme uqtel. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâl en-nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevayı nefse düştü nas bu anda, eğer alim eğer abid bu şanda. Aziz tefsir hadis fıkıh kaldı nihanda, bu nastan uzlete takka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Cemaat-i Müslümin, ihvan-i din, kıymetli ve bahtiyar kardeşlerim, Cuma gününün rahmeti, füyüzatı, bereketi, tecelliye-i rahmaniyesi cümlemizin üzerine olsun kardeşlerim. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama Rabbimizin ilmi adedince, kainattaki tüm varlıkların adedince, arzdaki tüm yaprakların, denizlerin adedince, kum tanelerinin adedince salat ve selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
An Ebi Hüreyrete radıyallahu teala an, Ebu Hüreyre Efendimiz rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. İntedeballahu. İntiba, Allahu Teala Hazretleri tekeffül etti demektir. İntedebe tekeffül etti. Yani Allahu Teala üstlendi. Kim için? Limen, o kimse ki harece çıktı, fi sebilihi, cihat yoluna çıktı, Allah yolunda cihada, la yuhricuhu, yani bu çıkmaktaki gayesi değildi, İlla ancak imanun, Allahu Teala'ya imanı vardı. Ve tasdikum bi rusuli, Allahu Azimuşşan'ın peygamberine Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i de tasdik ediyor. Yani Cenab-ı Hakk'a imanı var. Resulullah Efendimiz'i de tasdik ederek, yani bir kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Ha, bu kelime-i şehadet uğruna bir kimse Allah yolunda cihada çıksa buyuruyor. En erci'ahu bima nâle min ecrin ev ganimetin, onun nail olacağı sevap ve harpten sonra tabi bu ümmete ganimet helal kılındı. Savaştan kalan düşman mallarına ganimet diyoruz. Mallar ve ecirler dışında ev udhilehul cennet. Cenab-ı Hak onu cennete girdireceğine kesin kefil olmuştur. Allahu Ekber. İşte kardeşlerim, bugünün cihadı el emri bil maruf ve nehyanil münkerdir. Şeriat-ı Muhammediye'yi anlatmak bugünün cihadıdır. En büyük cihad. Kalem cihadı, fikir cihadı. Anladın mı? İslami fikrini açıkça, kalemini sağlamca kullandığın zaman da ehli küfrün kalelerini birer birer alaşağı ediyoruz ve böylece cihad etmiş oluyoruz. Elhamdülillah. Şimdi وَلَوْلَا buyuruyor Efendimiz en eşukka ala ümmeti, şayet ümmetime zor geleceğini, zor gelmeyeceğini bilseydim, şayet ümmetime ağır gelmeyeceğini bilseydim, مَا قَعَدْتُ halfe seriyetin, asla hiçbir seriye gittiği zaman da ben oturmazdım. Ne demek? Bütün savaşlara katılırdım. Biliyorsunuz Efendimizin katıldıklarına muharebe denilir, gazve denilir, megazi kitapları vardır. Megazi nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaşlarıdır. Uhud, Hendek, Hayber değil mi?
Efendimiz buralara bizatihi Bedir katılmıştır. Ha, Huneyn mesela say, sayabiliriz, daha fazlası var. Efendimizin katılmadıklarına ne diyoruz? Seriye. Seriye. İşte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ben bazı seriyeler gönderip onlara katılmadıysam, eğer ben katılsaydım ümmetimin üzerine farzı ayın olacaktı savaşmak, cihada gitmek. Ben katılmadım ki farzı kifaye olsun. Aynı cenaze namazı gibi. Cenaze namazını bir mahalleden birkaç kişi kıldı mı diğerlerinin üzerinden düşer. Ha, aynı bunun gibi cihada birkaç kişi katıldı mı Müslümanlardan diğerlerinin üzerinden düşer. Eğer ben bütün cihatlara katılsaydım buraya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetimin hepsine bizzatihi farz-ı ayın olacaktı. Ne gibi? Namaz gibi, hac gibi, oruç gibi. Onun için katılmadım diyor. Bize ne kadar merhamet ediyor. Ne rafetli, ne şefkatli. Le raufur rahim buyurduğu Cenab-ı Hakk'ın. O Nebi Zişanım size çok merhametli, çok şefkatlidir. Ya Rabbi şefaatine nail eyle. Şimdi bugün Efendimiz'e salatu selam getirenlerin kardeşlerim, salatu selamları melekler tarafından alınıp bizatihi Resul-i Kibriya Efendimiz'e götürülüyor şu saatte. Buyurun. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve selamun alel murselin. Şimdi Efendimiz'e gidiyor bir melek. Diyor ki ya Resulallah, Ahmetoğlu Mehmet'in sana selamı var diyor. Bak, salatu selamı ulaştırıyor. Böyle ismen kardeşlerim, filancanın oğlu filancanın selamı var. O selamı ulaşanlardan oluruz inşallah bugün. Şimdi وَلَوَدِدْتُ اَنِّي اُقْتَلُ. Efendimiz buyuruyor ki ben istedim, ben sevdim ki öleyim Allah yolunda. ثُمَّ اُحْيَا. Hemen ölüp de gitmeyeyim ahirete. Sonra Mevla beni bir daha dirilsin. ثُمَّ اُقْتَلْ. Sonra bir daha öleyim. Yani Allah yolunda ölmek o kadar güzel bir şey ki, o kadar insana efendim huzur veren, insanın canı alınırken rahat bir şekilde alınan bir hal ki kardeşlerim, bakın Efendimiz ne buyuruyor? Öleyim, bir daha dirileyim, bir daha öleyim. Yani ey ümmetim, Allah yolunda ölmekten korkmayın. Ehli küfürle, kafirlerle cihad ederim. Aman o tabanca mermi yaralarına, aman o bıçak yaralarına nasıl dayanırım ben filan. Korkmayın, cesur olun. Bakın ben sizin peygamberiniz olarak diyorum ki öleyim bir daha dirileyim, öleyim bir daha dirileyim. Bunu istiyorum diyor Efendimiz. Bizi de teşvik ediyor kardeşlerim. Elhamdülillah.
An Ebi Hureyre, gene Ebu Hüreyre Efendimiz'den radıyallahu anh Efendimiz buyurdu. İnne dine yusrun. Şüphesiz ki din kolaylıktır. Hani yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, güçleştirmeyin, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Dinimiz budur kardeşlerim. Zorlaştırma yoktur. Dinimiz kolaydır. Ve len yuşadde hâde eddîne ehadun. Şayet sizden biriniz bu dini zorlaştırırsa, ne demek? Yani kolay din ama kendine zorlaştırıyor. Yani diyelim öğlen namazı on rekattır. Öğlen namazı efendim on iki rekatta kılınabilir. Ama ne yapıyor bu? Efendim kılıyor da kılıyor. Öğleden sonra yapıştırıyor. Değil mi? yüz rekat kılıyor. Ya mübarek, niye böyle yapıyorsun? E ben çok amel edeceğim. Allah beni çok sevsin filan. Ama Efendimiz yapmadı. Niye zorlaştırıyorsun kendine bu dini sen? Niye efendim nefret ettirecek şeytan sana bu dini? Bunun farkında değil misin? Bilmiyor musun böyle yapıyorsun? Bak şimdi. Efendimiz ne buyuruyor? İlla böyle bir şey yaparsa galebehu. Din ona galip gelir. Yani ne demektir kardeşlerim? Sen ne kadar amel yaparsan yap, bitmez ki amel yapmakla. E o zaman ölçü nedir? Sünnet-i seniyyedir. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum. Vallahu gafurur rahim. Habibimdeki ey kullar, Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Allah-u Azimuşşan da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın, sizi affetsin. Allah ziyade bağışlayan affedendir. Bak şimdi gördünüz mü? Yani affoluna, affolunmak isteyen bir kul ne yapacak? Efendimiz'e tabi olacak. Fazlası, fazlasına lüzum yoktur. Feseddidu. Yani doğru ve kolay olanı tercih edin. Ve karibu, Cenab-ı Hakk'a yakın amelleri tercih edin. Ve ebşiru, ve müjdeleyici olun. Müjdeleyin. Bıktırmayın, usandırmayın. Ve esta'inu bil gadveti, ve sabah ve raheti, akşam Allahü Teala'dan yardım dileyin. Ve şey'in mined-dülceti, ve gecenin bir kısmında da kalkıp Cenab-ı Hak'tan yardım talep edin. Şimdi buradaki kardeşlerim gadve sabahtan öğlene kadardır. Sabahtan öğlene kadar Cenab-ı Hakk'a Celle Celaluhu yardım talep edin. Ravha öğleden akşama kadardır. Dülce ise o da gecenin bir kısmı veyahut tamamı demektir. Bakın gördünüz mü? Müslümanın hali budur. Günde beş vakit namazını kılacak. Bir de güç yetirebiliyorsa gecenin bir kısmında kalkıp iki rekat, dört rekat, artık gücü neye yetiyorsa on iki rekata kadar sünnettir, kılabilir. Teheccüd namazı Kılacak, ibadet edecek. Hele o seher vakitleri var ya, seher vakitleri bütün peygamberlerin aleyhisselam ibadet ettiği vakitlerdir. Bunları gözetecek. Daha bunlardan fazlasına gözünü dikmeyecek ki bıkmasın, usanmasın, bıkkınlık gelmesin. An Ebi Sa'idin radıyallahu anh, İzâ eslemel abdu, bir kul Müslüman olduğu zamanda, fehasüne islamuhu, İslam'ını da güzel yaparsa, bir gavur, bir Hristiyan, bir Yahudi Müslüman olduğu, İslam'ını da güzelleştirdi. Ne demek? Yani sadece kelime-i şehadet getirmekle kalmadı. Beş vakit namazını kıldı, zekatını, haccına riayet etti, orucunu tuttu. E, ve bunları da yaparken huşu, takva, vera, tadil erkanına dikkat ederek, usul erkanına dikkat ederek farzına, vacibine, sünnetine, müstehabına, mendubuna, mekruhuna dikkat ederek yaptı ise, yani İslam'ını güzelleştirmesi bu demektir. Yukeffirullahu anhu kulle seyyiyetin. Cenab-ı Hak onun bütün geçmiş günahlarını pırıl pırıl eder. E hocam ama şöyle günahtı, böyle günahtı, şu kadar büyüktü, ne kadar büyük olursa olsun. Ettaibu minez-zembi kemen la zembe lehu. Günahından tövbe eden hiç günah işlememiş gibi pırıl pırıl pampak olur. Cenab-ı Hak temizliyor onları. Şimdi bu ama bu kafir diyelim gelmiş yetmiş yaşına. yetmiş yaşında tövbe etmiş. E gene Allah affeder mi? Ya gelse yüz on yaşına Allah gene affeder. Anladın mı? Geçmişinde bir şey kalmaz. Annesinden doğduğu gün gibi olur. Pırıl pırıl. Bebek nasıl? Pampak, tertemiz, günahsız. Evet, aynen onu. Peki hocam bu tövbeyi biz yapsak? Mübarek gavura bu varsa Müslümana ne olmaz? Müslümanın günahı haydi haydi affolur. Yeter ki sen tövbe etmesini bil. Kâne olur. Zelefeha. Onun geçmiş bütün günahları artık ne yaptıysa. Hazreti Vahşi, bak Hazreti Vahşi diyoruz. Hazreti Hamza Efendimiz'i Uhud'da şehit edip, değil mi? Ee, Hazreti Hind'in de şeyle, o zaman tabi gavurlardı, müşriklerdi, e, teşvikiyle ne yaptı? Hazreti Hamza Efendimiz'i e, yani kalbini söküp, değil mi? Ciğerlerini söküp ondan sonra e, yani çok büyük azaplar ettiler. Çok dehşetli bir işkence, e, vahşetli bir e, katil yaptılar. Hazreti Hamza Efendimiz Seyyid-i Şüheda, değil mi? Şehitlerin efendisi. E, hatta kulaklarını burnunu filan kestiler de onlardan halhal yaptılar.
Sonra Peygamber Efendimiz'e sordular. Dediler ki ya Resul, ey Allah'ın elçisi, biz tövbe etsek Allah bizi affeder mi? Yani bizim bu kadar günahımız var. Efendimiz biliyor, amcasını şehit eden de o. Mektup ondan geliyor. Efendimiz'e ayet-i celle nazil oldu. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnadu min rahmetillah. İnnallâhe yaghfiru zunube cemi. İnnehu huvel gafurur rahim. O kullarıma de ki nefislerine zulmetmekte ileri gitmiş, günahları kebaire ulaşmış o kullara Allah'ın rahmetinden ümidi kesmesinler. Allah Azimuşşan dilerse bütün günahları bağışlar. Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Ve kâne ba'de zâlikel kısas. Bundan sonra artık yani adam Müslüman oldu, geçmiş bütün günahları affolundu ama bundan sonrası için kısaslar vardır. Kısaslar bakidir. Zina etti. Recmedilir. Adam öldürdü. O zaman öldürülür. Anladın mı? Yani ben e, Müslüman oldum artık bana her şey mübah diye bir şey yok. Tamam, geçmiş günahların affolundu ama günah işlersen ne olacak? Onun hesabı sorulur İslam. El hasenetu, iyilik, bi aşri emsaliha. İyiliğe karşılık on sevap verilir. Men bil hasenetu felehu aşru emsaliha. Cenab-ı Hak da öyle buyuruyor. İşte hadis-i şerifle teradif düştü. Ne buyuruyor Rabbimiz? Kim bir iyilik ederse ona on misliyle karşılık verilir. İlâ seb'amiyeti za'fin. Bu yedi yüz kata kadar ne yapar? Ulaşır. Yani iyiliğe verilen karşılık Cenab-ı Hakk'ın lütfundandır. Cenab-ı Hakk'ın lütfu çok geniştir, çok yücedir. Dilediği kadar verir. Dolayısıyla on da verebilir, yedi yüz kata kadar da verebilir. Hatta rakamsız, sayısız, adetsiz de lütfedebilir. Ve seyyiyetü günahlar ise, günahlara verilen karşılık ise bir misliha, aynıdır. Bir günaha bir günah yazılır. Allahu Ekber. İlla ancak yetecavezallahu anha, Allah azimuşan dilerse onu da affeder. Yani günah hiçbir şeyde yazmayabilir. Ya Rabbi hatalarımızı bağışla. Ya Rabbi kusurlarımızı bağışla. Sana layık kul eyle. Habibi Zişan'ın sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eyle. Dostlarına sevgili evlat eyle. Dostlarına dost, düşmanlarına düşman eyle. Son nefeslerimizde cümlemize buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kelime-i tevhid buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İman üzere bu kelime-i şehadetle, bu kelime-i tevhidle ya Rabbel alemin cemalini görerek, cennetteki yerimizi görerek, Cennet-i Firdevs-i Ala'da Habibi Zişanına ciran olduğumuz halde canlarımızı vermek nasib-i müyesser eyle ya Rabbi. Amin amin bi hürmeti Taha ve Yasin. Ya mucibes sailin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El Fatiha.